Mensuplarımız, çok değerli Samsun İl Başkanımız Muzaffer Bey, çok kıymetli ilçe başkanımız Fatih Koç Başkanım, çok kıymetli belediye başkan adayımız Havva Hanım ve birbirinden kıymetli belediye meclis üyelerimiz, değerli ilçe yönetim kurulu üyelerimiz. Bugün Samsun Vezirköprü ilçemize bir geçmiş olsun ziyareti vesilesiyle gelmiş olduk. Malumunuz üzere 18 Mayıs akşamında Vezirköprü İlçe Başkanımıza emniyet güçlerimiz tarafından yapılan sözlü ve fiili hakaretler ve yapılan darp neticesinde bu olayı kınamak ve kıymetli başkanımıza, teşkilatımıza geçmiş olsun demek üzere bugün sizlerle birlikteyiz. Malumunuz olduğu üzere 18 Mayıs akşamında değerli ilçe başkanımız engelli olan çocuğunun hastaneye götürülmesi için kendi evinin bulunmuş olduğu sokağa giriş yapmak istiyor. Fakat malumunuz o akşam Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamaları olduğundan dolayı bir trafik ve konvoy olması hasebiyle aracını birkaç kez farklı sokaklara park etme girişiminde bulunuyor. Evine yakın olan bir sokakta aracını park etmek isterken bu talebini oradaki emniyet güçlerimize, polislerimize bildiriyor. Fakat ne oluyorsa tam da o anda bütün bu tartışmalar başlıyor. Polisler kendi aralarında konuşmalarını yaparken başkanımız polislerin kendilerine hakaret ettiğini, küfür ettiğini duyduğunda buna tepki gösteriyor. Ve dolayısıyla neden küfürlü konuştuklarını ifade ediyor. Kendisinin Yeniden Refah Partisi ilçe başkanı olduğunu zaten orada ifade ediyor. Kaldı ki %38 oy almış olduğumuz Vezirköprü ilçemizde kıymetli ilçe başkanımızı sanıyorum sokakta ve özellikle kamu kurumlarında görev yapan başta emniyet güçlerimiz olmak üzere bütün kamu görevlileri elbette ki ilçe başkanımızı tanıyorlar. Burada bu sözlü hakaretlere karşı ilçe başkanımız tepkisini ortaya koyduğunda bu sefer iş daha farklı bir boyut kazanıyor ve maalesef bu küfürler, bu hakaretler giderek daha da artıyor. Nihayetinde ilçe başkanımız ters kelepçeyle adeta bir terörist muamelesi yapılarak veya bir teröriste dahi yapılamayacak bir muameleyle ilçe başkanımız hem ters kelepçeyle gözaltına alınmak isteniyor hem de bu süreçte maalesef kendisi yere yatırılarak buradaki emniyet güçleri tarafından, polis ve bekçiler tarafından yerde darp ediliyor. Tabii olay bununla da kalmıyor. Maalesef ilçe başkanımız karga tulumba tabiri neyse üzerine çuvallanarak bu kadar darba, bu kadar şiddete maruz kaldıktan sonra emniyet güçleri tarafından araca bindiriliyor ve nihayetinde emniyet müdürlüğüne götürülüyor. Yine aynı hakaretler, aynı rencide edici tavır ve davranışların emniyette de devam ettiğini oradaki tanıklarımız ve elimizdeki kayıtlar bizlere doğruluyor.
Tabii süreci bizler genel merkezimizde ve burada il teşkilatımız, ilçe teşkilatımız, avukatlarımızla birlikte süreci baştan sona yakinen takip ettik. Tüm bu olaylar gerçekleşirken vatandaşımızın yaşanan bu olayı video kaydına alması polisler tarafından tepkiye sebep oluyor. Hatta polis uyarıyor, video kaydı yapmayın diye. Yine bununla birlikte onlarca vatandaşımız bu olaya müdahil olarak yapmayın, etmeyin diyerek ilçe başkanımıza yapılan bu hakarete ve yapılan şiddete karşı tepki koymalarına rağmen adeta oradaki görevli polisler hırslarına ve öfkelerine esir düşerek bu menfur saldırıyı ilçe başkanımıza gerçekleştiriyorlar. Bu video kaydı gecenin bir vaktinde bu video kaydını alan vatandaşımızın evine baskın düzenleniyor. Vatandaşımız tehdit ediliyor. Sizi terör suçundan içeri alırız diyerek bir an evvel şu videoyu sileceksiniz diyerek kendisine tehditte bulunuyor. Elinden telefonu alınarak vatandaşın bu video kaydı siliniyor. Ama tabii silinen video çöp kutusunda olduğu için tekrar video geri yükleniyor. Şu anda başta avukatımız olmak üzere kıymetli belediye başkanı adayımız ve yine bu süreci takip eden avukatlarımız, görgü tanıkları, onlarca görgü tanığı, elimizdeki emniyetteki kayıtlar ve video kayıtlarını delil olarak ilgili makamlara sunmuşlardır. Bu vesileyle tabii ki süreçle alakalı adli merciler tarafından bir soruşturma başlatılmış, yine idari makamlar tarafından da idari soruşturma başlatılmıştır. Elbette ki bu sürecin sonuna kadar bizler takipçisi olacağız. Ama yaşanan bu hadiseyi bir takım yalan haberlerle, algı oyunlarıyla olayı farklı bir şekilde aktarmak isteyenler, ilçe başkanımızı sanki burada suçluymuş gibi göstermeye çalışan haberlere karşılık elimizdeki video kayıtlarını, ses kayıtlarını ve onlarca vatandaşımızın tanıklığını bir delil olarak gösteriyoruz. Elimizde bu kadar delil ve belge olmasına rağmen algı oyunlarıyla, yalan haberlerle olayı çarptırmak isteyen ve bu olayın müsebbibi olan emniyet güçlerimizi aklamaya çalışanlara buradan sesleniyoruz. Konu hukuka sevk edilmiştir. Adli ve idari soruşturma süreci devam etmektedir. Bizler bu süreç içerisinde bu soruşturmayı yürütenlerin hukukun üstünlüğüne uygun bir şekilde karar vereceklerine ve vicdani olarak bütün delilleri de dikkate alarak bu olayın müsebbibi olanlar hakkında gerekli cezalandırmayı yaparak, hukuki işlemleri yaparak nihai olarak bir karara varacaklarına inancımız tamdır. Elbette ki göz bebeğimiz olan emniyet teşkilatımızı 3-5 tane kendini bilmez emniyet mensubunun eylemleri elbette ki bu göz bebeğimiz olan emniyet teşkilatımızı zan altında bırakmayacaktır. Kolluk kuvvetlerimiz bizim göz bebeğimizdir. Ama kolluk kuvvetlerimize leke bırakacak olan bu 3-5 tane Emniyet mensubunun, polislerin ve bekçilerin de hak ettiği cezayı alması bizim Yeniden Refah Partisi olarak önceliğimiz ve ivedilikle bu konuda yetkili kurumlardan ve ilgililerden talebimizdir. Bu vesileyle öncelikle bu soruşturmayı yürütülen makamlardan bir an evvel soruşturmanın selameti açısından bu olayın müsebbibi olan emniyet güçlerinin ve bekçilerin bir an evvel açığa alınması ve gerekli cezalandırmaların inşallah bir an evvel alınacak kararlar neticesinde verilmesini kendilerinden talep ediyoruz. Yeniden Refah Partimiz Vezirköprü ilçemizde geçmiş olduğumuz 31 Mart seçimlerinde kıymetli belediye başkanımızın belediye başkan adaylığı döneminde almış olduğu oy oranıyla Vezirköprü'nün ana muhalefet partisi konumunda olan bir partidir. Dolayısıyla bu partinin ilçe başkanlığına yapılacak olan her türlü hakaret, her türlü eylem karşısında Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi ilçe başkanımızın arkasında dimdik duracaktır. Kaldı ki yapılan bu eylem değil bir ilçe başkanımıza, bir vatandaşımıza dahi yapılmış olsa aynı tepkiyi, aynı çalışmayı bugün bu vatandaşımız için de ortaya koymak durumundayız. Kıymetli basın mensuplarımız, bu vesileyle Vezirköprü ilçemizi ziyaret ederek bu soruşturmanın bir an evvel tamamlanması, soruşturma sürecinde bu olaya karışan polis ve bekçilerin açığa alınarak soruşturmanın hızlı bir şekilde tamamlanmasını ve sonucunun bir an evvel kamuoyuyla paylaşılmasını, bu hadiseden dolayı Vezirköprü halkının duymuş olduğu rahatsızlığın, vicdani rahatsızlığın bir an evvel giderilmesini yetkili makamlarımızdan talep ediyoruz. Tekrar bizleri bugün burada ağırlayan çok kıymetli ilçe başkanımıza, değerli belediye başkan adayımıza ve kıymetli il başkanımıza, meclis üyelerimize, teşkilat mensuplarımıza ve siz kıymetli basın mensuplarımıza teşekkür ediyor. İlçe başkanımıza çok çok geçmiş olsun diyorum. Almış olduğu yapılan bu saldırılardan dolayı bunun müsebbibi olan failleri de emniyet güçlerini de burada şiddetle, esefle kınadığımı bir kez daha sizlerin vasıtasıyla paylaşmak istiyor. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum.